Arkadaşlar bugün mikrobiyoloji dersi devam ediyoruz. Evet, hatırlarsanız B grubunda kalmıştık oryante olursak. Strep agalactiae bir vajen flora bakterisidir. Biliyorsunuz. Grup B için en önemli şey biliyorsunuz. Evet, hippuratı hidrolize etmeleriydi. Basitrasine dirençlidir biliyorsunuz. A grubu biliyorsunuz duyarlıydı basitrasine. Bir de burada en önemli şey jump testi. Bu çok önemli. Jump testi, evet, Staph aureus hemolizi grup B tarafından arttırılır. Bakın aşağıda koydum. Görüyorsunuz burada staph var bakın. Şu da şöyle staph. Bu da grup B. Ne oluyor bakın? Grup B staph'ı gördü mü hemoliz artıyor. Bunu bilelim. Jump testi çok önemli bir test. Evet. B grubu deyince aklıma benim ilk gelen şey hatırlarsanız sepsis oluyor. Yeni doğanda erken dönem, bunu yazmıştınız, sepsisin en sık sebebi vajen florasıdır. Yani grup B, E. coli ve listeria'dır. Erken dönem için 2 hafta yeterli. Yeni doğanda geç sepsis dediği zaman aklımıza hastane florası gelmelidir. Yani Staph aureus, Pseudomonas, Klebsiella nokta nokta. <clears throat> Onun için demek ki bunu bilmemiz lazım. Bu da hippurat hidroliz testidir. Evet, bakın siyah renkli hippuratı beyaz renge dönüştürmüş, hidrolize ettiğini gösteriyor bize. Evet. Bakın yine aynı test. Staph'ın gördüğü zaman hemolizin artması grup B'yi bize gösteriyor. Diğer bir bakteri de jump pozitif listeria'dır. Aklımızda kalsın. Evet, bunları da yazmışım bakın. Erken ve geç sepsis etkenlerine. Evet. İlk 7 gün diyen de vardır. Yani aklınızda olsun. 2 hafta diyen de vardır. Yani önemli olan erken dönem sepsis dediğimiz zaman aklımıza vajen florası gelsin ve daha çok pnömoniyle gider. Geç dönem ise daha çok menenjitle gider. Pneumokoklardan bahsedelim. Diplokoktur biliyorsunuz. Diplokok yan yana hep bir tekerleme vardır. Gram negatif, gram pozitif diplokok, pneumokok. Gram negatif diplokok ise hepinizin bildiği gibi gonokoktur.
Evet. Gram pozitif diplokok. Diplokok pneumokoktur. Evet. Gram negatif olduğu zaman da Neisseria suşu aklımıza gelecek. Evet, burada en önemli şey, aklımızda kalması gereken şey menenjitin en sık etkenidir ve safrada çözünür. Optokinle inhibe olur biliyorsunuz. Geçen hafta bunları söylemiştik ilk derste. Bakın bu da safrada, bakın koloniler nasıl olmuş bakın. Ezilmiş gibi dağılmış. Onun için safrada çözünmesi meşhurdur. Evet, pneumokokların yaklaşık 85 tane farklı tipi vardır. Biliyorsunuz pneumokokların polisakkarit kapsülleri vardı. Polisakkarit kapsül önemli ve pneumokokların etrafında kalın bir kapsül olduğu için bu kapsül virülans faktörüdür. Fagositozdan korur ve hatırlarsanız üstüne eğer antikor dökerseniz şişer. Buna quelling denir. Kapsül şişme reaksiyonu. Bu da soruldu. CRP, bu çok önemlidir. Kapsülle reaksiyona giren protein demektir CRP. Ne diyor bakın? C polisakkarit reaction protein'dir. Bunu sormuşlardı. CRP ne yapar diye. CRP pneumokokların kapsülüne karşı gelişen bir nevi reaksiyondur. CRP biliyorsunuz bir akut faz reaktanıdır ve ilk yükselen akut faz reaktanıdır. CRP'nin adını veren de C polisakkarit ile girdiği reaksiyondur. Quelling. En iyi tanı yöntemidir quelling. Virulans faktörü bunu söylemiştik. Fagositoz önler. Evet. Unutmayacağımız şey hücre duvarında bulunan bazı şeyler, enzimler ki bunlara pneumolizin deniyor. Pneumokokların otolizinden sorumludur. Yani kendi kendini eritmesinden sorumludur. Safra varlığında aktivitesi artar. Bu ilginç bir şeydir. Yani pneumokok kendi kendine hücre duvarını eritebilir. Çünkü bu bölünme sırasında gerekli bir şey. Çünkü duvar erimeden bölünemez. Ama safra bu enzimi aktive ettiği için tam bölünürken de tekrar duvarı yapamaz. Onun için safranın bu enzimi indükte edip duvarı yapılmayacak hale getirdiğini biliyoruz. Normalde fizyolojik bir enzimdir. Bölünme sırasında hücrenin kapsülü yok olur ve mitoz gerçekleşir. Ya da bakteri bölünmesi gerçekleşir.
Pneumokoklar toksin üretmez. Biliyorsunuz streptokoklar toksin üretebilirler ama pneumokoklar üretmezler. Hani eritrojenik toksin falan vardı streptokoklarda, bunda yoktur. IgA proteaz salgılarlar. Kim gibi? Neisseria ve Haemophilus. 3 tane bakteri çok meşhurdur. Evet. Bunların üçünün de ortak özelliği hemen yazalım. Hem IgA proteaz üretmesi hem de bu üç bakteri polisakkarit kapsülü vardır. Unutmayın. Bu bakteriler pneumokok, evet, özellikle meningokok ve Haemophilus influenzadır. Neisseria menenjit yani. Üçünü unutmayın, bunu ezberleyin. Çok meşhurdur bu üçü. Dalak çıkarıldıktan sonra başımıza iş çıkarırlar ve sepsis yaparlar. Splenektomi sonrasında ölümcül sepsislere sebep olabilir. Çünkü dalak kapsüllü bakterilere karşı savunma organıdır. O nedenle splenektomi sonrası canımızı sıkabilirler. O nedenle dalağı çıkarmadan önce mutlaka aşı yapmak gerekir. Ne aşısı? Pneumokok aşısı, unutmuyorsunuz. Splenektominin en mortal komplikasyonu post-splenektomi sepsis sendromudur. Bunu da unutmayın. Splenektominin en mortal, en ölümcül komplikasyonu post-splenektomi sepsis sendromudur. Yine pnömonilerin %75'inden sorumludur ve özellikle KOAH alevlenmesinde sorumlu. KOAH alevlenmesi dediğinizde aklınıza 3 bakteri geliyor. Pneumokok, Haemophilus ve Moraxella. Hatırlarsanız son ikisi beta-laktamaz pozitifti. Haemophilus ve Moraxella. Evet, şöyle bir ok yapalım. Beta-laktamaz pozitif. Menenjitin eski etkenidir. Lober pnömonide en klasik bakteridir. Tabi diyabetikler ve alkoliklerde Klebsiella meşhurdur ama tabii ki şunu bileceğiz. Toplumda en sık pnömoni sebebi klasik olarak pneumokoklardır. Ama alkol deyince Klebsiella aklınıza gelsin. Bakın bu bir lober pnömonidir. Üst lob pnömonisi. Dikkatlice bakarsanız içinde hava bronkogramları görürsünüz.
Hava bronkogramı. Nedir hava bronkogramı? Şudur. Bu akciğer. Evet. Normalde alveoller olduğu için hava, bu da bronş. Bronş alveolle aynı havada olduğu için birbirine aynı renkli, siyah renkli hava radyolojik grafide siz bronşları göremezsiniz. Ama alveollerin içi su dolduğu zaman, ki buna konsolidasyon denir. Konsolidasyon alveollerin içinin su dolmasıdır. Neye? Bağlı enfeksiyon. Önce pneumokok geldi, yerleşti, nötrofiller geldi. Damar geçirgenliği arttı. Bu sefer siz görünmeyen bronşları görmeye başlarsınız. Buna hava bronkogramı denir. Çok tipiktir lober pnömoni için. Evet. Balgamda kan olabilir. Çok klasiktir paslı balgam. Paslı balgam kanın aynı ne olmuş? Erimiş halidir. Hemoliz olmuş eritrositlerdir. Paslı ya da külüre şey olması. Tuğla rengi. Plöreziyi çok sever. Plörezi nedir? İltihabın plevraya atlamasıdır. Bu nedenle yan ağrısı yapar. Arkadaşlar şöyle bir denklem vardır. Staph pnömonileri ampiyemi çok sever. Ampiyem plevrada apsedir. Plevrada apse efüzyon. Bunu hiç unutmayınız. Ampiyem dediği zaman staph aklınıza gelsin. Staph ampiyem yapmayı çok sever. Strep de plörezi yapar. Plörezi de yan ağrısı. Neydi yan ağrısı? İnspirium sırasında ağrının artmasına yan ağrısı deniyor. Plevra yaprakları sürttüğü için unutmayın bunu. Gram pozitif diplokok. Balgam incelemesinde çok nadir görebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Balgamda bir anlamı yok. Çünkü florada bulunuyor normalde pneumokoklar. İdrarda baktığımız pneumokok etkeni Legionella'dır. Bunu biraz sonra anlatacağım. Çok meşhurdur. İnterstisyel patern ve lenfosit viral pnömoni düşündürür. Geçelim. Splenektomi olacaklara mutlaka pneumovax yapılmalıdır. Bir de mutlaka diyorlar ki risk grubuna diyabet, KOAH, hastane çalışanları hepsine diyorlar pnömoni aşısı yapılmalıdır. Kaç yaşından sonra pnömoni aşısı öneriliyor onu da söyleyeyim ben size. 45 yaşından sonra pnömoni aşısı öneriliyor. Aklınızda kalsın. 45 yaşından sonra immün yaşlanmadan söz ediyoruz artık. Diyorlar ki 45 yaşından sonra herkese yapılmalıdır. Yani böyle bir immün yaşlanma fenomeni de var. Çünkü insan yaşlandığı zaman özellikle kapsüllü bakterilere karşı duyarlılığı artıyor.
Evet, pneumokoklarda penisilin kullanıyoruz. Ama ne var? Doz bağımlı direnç var. Ama sadece ne? Doz bağımlı. Dozu yükselttiniz mi geçer. Ya da direktman seftriakson verebilirsiniz. Zaten menenjitlerde hemen ne veriyoruz? Seftriakson. Çünkü BOS'a geçişi en iyi olan seftriakson. Bir de penisilin menenjitte verilmez. Penisilin aklınızda olsun prokonvülzandır. Evet, yani nöbet riskini arttırır. Zaten menenjit nöbet riskini arttırıyor. Bu daha da arttırır. Evet, pnömoni tedavisinde yatırma kriterleri yazdım. 65 yaş üstü, bir yaş altı, altta yatan bir hastalığın olması, staf olması ya da gram negatif anaerop olması, bunlar çok kötü giderler. Ampiyem olması, ayaktan tedavinin başarısız olması, bunu hiç unutmayın. Taşikardi, taşipni yani solunum yetmezliği bulguları, hipoksemi ve hipotansiyon. Bunlar solunum yetmezliği bulgularıdır. Bunu unutmayınız. Demek ki hipoksi, taşikardi, taşipni ve hipotansiyon. Aşının koruyuculuğu 5 yıldır, aklınızda kalsın. Şimdi yeni aşılar çıktı. Adjuvanlı onunla hayat boyu koruyor. Bu eski aşıydı. Bu Pneumovax 23'tü bu aşının adı. Şimdi yeni çıkan aşılar da var. Hayat boyu koruyan. Evet, ne demiştik? Pneumokoklarda beta-laktamaz asla bulunmaz. Hiçbir streptokokta yok. Unutmayın. Hiçbir streptokokta penisilin direnci yoktur. Sadece doz bağımlı. O da neden? Penisilin binding protein değiştirdiği için. Lütfen doz bağımlı lafını bir sürü yazdım. Unutmayın. En keyword budur. Doz bağımlı direnç. Enterokoklar. Evet, yeni baş belası bakterilerdir. Fecalis, faecium. En sık fekalis enfeksiyon yapar. Evet. Faecium vankomisine dirençlidir. Hatırlayın, buna VRE deniyordu. Vankomisin resistance enterokok. Hastaneye kolonize olması can sıkıcıdır. Tuzlu ortamda ürer. Bu çok soruldu. Safrada üreyebilir. Biliyorsunuz eskiden bunlara D grubu streptokok deniyordu. Bunun içerisinde Streptococcus fecalis ve Streptococcus bovis diye geçiyordu. Ama daha sonra bunlar tuzlu suda ürediği için ayrıldı. D grubu değil, artık enterokok deniyor. Burada tek bileceğiniz şey tuzlu.
Bunu daha önce konuşmuştuk. Hastanede her türlü enfeksiyonu yaparlar. Özellikle üriner kateterizasyonda baş belasıdır. Sonda takmak gibi. Bunu hiç unutmuyorsunuz. Sonda takılması sonrası endokardit enterokoktur. Bu önemli. Demek ki nerede bulunuyor bu? Gaita ve perine florasında bulunur. Onun için hastaların perinesinde yüksek miktarda enterokok kolonizasyonu vardır. Evet. Antibiyotiklerin direnci çok yüksektir. Evet, vankomisine en çok direnç geliştiren bakteridir biliyorsunuz. O nedenle ne veriyorduk? Dalfo ve quinupristin veriyorduk hatırlarsanız. Evet. Diğer ilaç da linezolid. O zaman 3 ilacı bileceğiz burada. Bunu daha önce konuştuk zaten. 1, 2, 3. Bunlar VRE'de kullanılan ilaçlardır. Vankomisin rezistans, enterokok. Hatırlayın linezolidin MAO inhibitör etkisi vardı. Eski TUS sorusuydu. Evet. Sefalosporinler ve bakterimin etkisi yoktur. Görüyorsunuz burada enterokoklar. Bakın nelere karşı duyarlı, nelere karşı dirençli görüyoruz. Bakın çok rahatlıkla seftriakson olduğu yerde üreyebilmiş bakın. Seftriaksona dirençli, Cipro'ya da dirençli bakın. Evet. Değil mi? Bakın şunlar üreyebildiğini gösteriyor bakterinin. Evet. Gram pozitiflere bakalım. Gram pozitif bakteriler. Şimdi konumuz basiller. Koklar bitti. Bacillus göreceğiz. Clostridium, Corynebacterium, Listeria. Şimdi buraya baktığımız zaman bakın son üçü anaerobtur. Clostridium. Evet. Şimdi en meşhur biliyorsunuz Clostridium cinsleridir anaerob. İlk konumuz Bacillus. Anthrax, Cereus subtilis. Bunun en önemli özelliği biliyorsunuz sporlu olmalarıdır. Bacillus ve Clostridium tipleri. Anthrax. Anthrax biliyorsunuz siyah yara hastalığı etkilidir.
Evet. Şimdi Bacillus cereus ve subtilis saprofit bakterilerdir. Herhangi bir enfeksiyon yapmazlar. Antraksın kapsülü glutamatta oluşmuştur. Eski TUS sorusu bu. Proteindir yani. Evet. Diğer bakterinin kapsülü polisakkarit. Mesela biraz önce gördük. Pneumokoklar polisakkaritken bu glutamattır. Meşhurdur bu. Sporludur. Deriyi çok sever. Nadiren solunumdur. Şarbonun 3 tane toksini vardır. Antraks, şarbon diye de alınır. Koruyucu, ödem, letal. Ödem, ödem yapar, adenilat siklazdır. Letal faktör ise hücrelerde hasar yapar. Ve çok ilginçtir ki antraks lezyonları şiddetli ödemli ve simsiyahtır.